Shrek, birbirinden güzel üç çocuğa sahipsin. Seni çok seven bir karın, sana hayran dostların var. Her şeye sahipsin. Neden bunu göremeyen tek kişi sadece sensin? Gece gerçek aşkın gelmesini beklerken uyuyana kadar gözyaşı döktün mü?
Ama gerçek aşkın benim.
Sana ihtiyacım olduğunda neredeydin peki?
Sakın üzülme.
Yapabileceğim bir şey olmalı.
Benim için zaten her şeyi yaptın Fiona. Bana bir yuva, aile verdin.